Hoş geldiniz. Bugün lan bir malın girişini yaptım az önce. Ey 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 selamlar millet, ben Çağın abi, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim, teşekkürler. Bugün manyak bomba, çılgın, efsane, oha diyeceğiniz tarzdan bir video çekiyorum gençler. Bildiğiniz üzere gençler hesabım 2 yıllık VIP. Ve gençler bu 2 yıllık VIP, bu hesabın şifresini gençler bir yerde göstereceğim. Forum incelemesi yapacağız gençler ama her yerde olabilir. O zaman intro gelsin. Piu.
Oha çüş, ne diyorsun?
Çağan video mu atmış? Şaka yapıyorsun.
Ölmemiş miydi o?
Ben onu çok seviyorum.
Sen abi ne olur drip at, VIP yap beni.
Ve intro bittiğine göre yeniden selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben idare ediyorum. Birazcık uykuluyum yine. Yeni mikrofonum geldi abi, bir yandan mutluyum o yüzden, çünkü eski mikrofondan kurtulmuş oldum. Sevindirici bir şey bu bence bir tık. Şimdi gençler şunu demek istiyorum. Şu an bu gördüğünüz gençler hesap 22 level, tamam benim hesabım gençler. Bir yerde abi bu hesabın şifresi gözükecek. Bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyoruz gençler. Forum inceleyeceğiz dediğim gibi. Forum incelemelerinde arkadaşlar şeyler de olabilir. İşte şu an mesela şu an bunlar bile, bu isimler bile gençler benim hesabımın şifresi olabilir. Belki şu benim hesabımın şifresi, belki şu, belki şunun yazılışı, belki bunun sayı hali. Hani ekranda gördüğünüz her şey abi bu video boyunca benim ciddi anlamda gençler şifrem olabilir. İşsiz birisi varsa abi uğraşacak, uğraşsın, 20 tane drip var hesapta. Şimdi gençler önce forumlara girmeden önce bir Fame Magazine sayfamızı kontrol edelim. 102 imza almışız, güzel. 9 lav almışız, O da mı lavlasın abi izleyen herkes. Bakın tanrıçamız var odamızda gençler. Odada tanrıça var abi. Bakın bu tanrıça. 25 level bir tanrıçamız var abi. Bunu besleyelim. Afiyet olsun tanrıçacığım. Buraya gelip abi şey yapıyorsunuz, tamam mı? Hallediyorsunuz yani, anladınız siz ne yapmanız gerektiğini. Şşş, siz anlarsınız oğlum. Neyse. Şimdi gençler o zaman abi daha da ileri gitmeden, bu arada gençler yayını açmaya en kısa zamanda başlayacağım. Şu şekilde göstermek gerekiyorsa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 tane miymiş? What? Ya şurası zaten şey değil mi? 12, 10, 16, 20, 21. Burası 21 abi, tamam mı? 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ve 29 gençler. 29 tane driple abi yeniden yayın açmaya en kısa süreç içerisinde başlayacağız abi. Bu arada destek olmayanları gençler siliyorum arkadaşlar. Normalde kabul ediyorum. Kabul ediyorum deyip bu kadar isteğimin olması. Aga. Çaktırmayın. Neyse gençler hemen abi forumu açalım o yüzden. Amacınızdan şaşmayın abi. Belki şu an bu yorumlardan birisi de benim şifrem olabilir, Allah bilir.
Bakalım abi, şuradan başlayalım. Üstündeki kaç level gözüküyor? Hemen abi en aşağı inelim. Sen kimsin? Abi varsın bir 21 ya sen. Bir 21 level var abi yaz. Abi ben niye böyle gözüküyorum? Neyse yazmayacağım. Utandım. Sınıfın bad girl'ü kim? Ben grill değilim. Bad grill yok bizim sınıfta. Velet gibi konuş. <laughs> Ben büyüyünce hep şikonka arayacağım. Enes Batur'a abone olun yoksa döverim sizi ve yüzünüze slime atarım. <laughs> Kafa atar. Merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur. Biliyor musunuz ben büyüyünce midye oyacağım. Neyse çok cringe. Tam şu an saat kaç? 11:52 kardeşim. Üstteki tatlı mı cool mu iğrenç mi? İğrenç. İğrenç değil, iğrenç. Sen de artık bana bir ulaşsana ya, videoyu izliyorsun. <laughs> Neyse, yukarıdakinin sence adı ne? Derin, Sema, Ceren, Ayşe, Fatma, Hayriye, saçma. Annemi VIP mi? Anne, oho abi bu kadar da sorumu soruyorsunuz VIP için. Bu en sevdiğim çiçek papatya. Para çiçeği. Su çiçeği. Ben kendim cringe. Üsttekiyle sevgilim arkadaş mı düşman mı? Tabii ki düşman, tipe bak. Survivor Aycam Nisam hiç izlemedim, yorum yapmayacağım. Kankanıza nasıl seslenirsiniz? Lan Trek sana ne çocuğum? Kanka ya da ballı çöreğim, ballı çöreğim ne, ballı çöreğim bak buraya. Aşkım ne ya, aşkım balım bu kremumun, bu kremunun <laughs> prensesim güzelim hatunum gacım, yallı ya da şıllık. Lan şıllık bak buraya diyeceksin. Ben ne diye sesleniyorum lan, hımıniko, hımıniko, hımıniko. <laughs> Hapşırma şekli, hapşura. Neyse. Hapşırmayayım ben. Erkek ya da makyaj. Anlıyorum abi. VIP sen renkli yaz, renksiz. Aga şu an tişörtün rengi ne? Siyah. Çenenli hıyar yaz. Cennetten hıyarımı topluyorum. Herkese sen gibi kokluyorum. VIP'ler egoist mi? Al ben egoistin önde gideniyim. Hikayeyi devam ettir bakın. Sonra kız yine doğmuş. Doğduktan sonra yine bakkala gitmiş. Yine çocuk ölmüş. Aga. Evde kaçıncı çocuksun? Tek. Hot not ok. Hot not ok. Kardeşim okluksun. Tuttu tutmadı oynuyoruz bakın. Bu ne oğlum? Nereden bildin lan alttaki uzayda piknik? Değil mi? Her gün abi uzayda piknik yapıyorum. Aleyna. Aleyna değil pardon, günahını aldım. Her gün Kürt Zeynep, tamam mı? Uzayda piknik yapıyorum kardeşim ben. Her gün. Aklına gelebilecek her dakika her saniye gelince uzayda piknik yapıyorum abi. Hatta uzayda piknik yaptığımı gençler görmediyseniz abi kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle abi uzayda piknik yaptığımı size söylemek istiyorum. Gelin beraber yapalım. Hızlıca anan yaz. Ben anancı veledim. Bu benim için kolay olacak. Hop parmaklarımızı çıtlatalım. Anan. O ne lan? Anan.
Ben anancı veledi olduğu için ananı. Ana bacı katma. Ana bacı katma yazalım bunun altına abi. Tamam, devam edelim. Yukarıdaki yüzde kaç çekici? Bakın. %0 abi. Anne sözü. Saçını arada tara, geldin mi kızım? Yatsı bar sıpa seni doğuracağıma patlıcan doğursaydım. Evde misin kızım? Yavrum odanı topla. Ödevini yap. Git şu başımdan. Su da al bunu teyzene götür. Yine mi geç kaldın? Nerelerdeydin? Kalk. Yine mi telefon? Rahat bırak beni be, Allah Allah. Seni doğuracağıma. Oho. Bunlar direkt anne sözleri abi bu arada, çok haklı. Çok haklı, ben kendi annemden biliyorum. Üstteki tatlı mı taş mı bakın. Şu taş. <laughs> Şu da taş. <laughs> Şu da taş. <laughs> Neyse. <laughs> Uuu, Meryem 360 Movie. Ben sana bir takip şöyle istek yollayayım kardeşim benim. Ben sana bir istek diyeyim abi. Türkiye'nin girişine cümle yazma hakkı. Ne mutlu Türk'üm diyene. Aga be. Nubların klasik lafı. Kafam koptu, beni VIP yap. Hediye verir misin? Beni VIP yapar mısın? Şu neydi oğlum, aklıma geldi. <laughs> Şu da aga be dedim. Üstteki kaç level'ı hak ediyor? 52. Abi çok güzel. Neyse. Bunların çoğu hesabını silme, bana ulaş. Ben hallederim. Neyse. 16 falan bakın. Ben 3 level hak ediyorum kardeşim benim. Anlatabiliyor muyum? Yiyorsa kilonuzu yazın. 47.2. Üstteki kaç pizza mı sushi mi? Sushi. Sushi. Burada abi sushi'yi seçen salaktır. Al, nokta nokta noktanın Allah belasını versin antilerin. Wanna suicide, I don't wanna fucking die. Every day I feel like dying. Neyse. 1 milyon seveceğim sevgiliniz mi? Abi sevgilimiz tabii, geri zekalı mısınız ya? Alttakiler sevgili ol hemen. Bakın. Bu ne oğlum? Uhu. Uhu, gel sevgili olalım. Ama sevgilisi var. Aga. Wanna suicide, I don't wanna fucking die. 3-4. Yaşının tersi kaç? 82. Üsttekinin saçını giyer misin? Bakın. Bu ne oğlum? Oğlum bakıyorum. Allah korusun. BTS sevmeyen var mı? Hastasıyız dede. Vuracağız, kıracağız, patlatacağız. Vuracağız, kıracağız, patlatacağız. Arkadaşlar ben burada bayağı bir engel atacağım. O nedenden dolayı gençler videoyu burada abi durduruyorum. Tamam. Çilek kokusu mu kiralık aşk mı? Şuradan üstten 300 kişi engel attım. Çilek kokusu mu kiralık aşk mı? Hadi yazın bakalım. Çilek kokusu abi. Kiraz mevsimi daha güzel. Üsttekini bir hayvana benzet. Bakın. Hamam böceği mi? Bu ne oğlum? Sen de şeye benziyorsun.
Turuncu amip. Dört parmağımla klavyeye bas. Ne yazayım? Selam yazacağım dört parmağımla. Bir dakika yazamıyorum. S. Oha çok zor lan. Bir dakika dur. S. Oha bir saniye bekle, bu çok zor. Bu cidden çok zor. Selam yazamam. Anan yazarım ama. Çok rahat bir şekilde iki parmakla yazdım bakın. Neyse. En son ben diyene 3 tebrik Allah versin. Üsttekine lakap tak bakın. Bakın. Bu ne oğlum ha? Neyse. Ben sana ne dediydim? Turuncu amip. H harfine basarak göz kırpmadan dayanın. Başlıyor challenge'ımız abi. Evet. 3, 2, 1. Şu an abi bir dakika kapattım gözümü. 3, 2, 1. Evet abi şu anda gözümü kırpmadığımı Allah'ın üstüne yemin edebilirim ama kesinlikle ve kesinlikle gençler size kanıtlayamam. Şu anda gerçekten gözümü kırpmıyorum ve şu anda birisi benim dedikodumu yapıyor. Kulağım çınlıyor, gözüm acımaya başladı. H ne H'ymiş abi, şu anda kulağım acıyor. Hayır acımıyor, çınlıyor, gözlerim acıyor. Gözlerimi hissetmiyorum, gözümden yaş gelecek şimdi abi. Biliyorsunuz mu gençler şey vardı. Hani şu dizilerde ağlamamak için böyle bir yere odaklanırlardı gençler, ağlamak için abi. Ağlıyorsun ya böyle hani gözlerin yaşarıyor, çok kolay ağlıyorsun. Şu anda abi ölüyorum. Bu kadar dayandım. Öldüm abi. Vallahi bu kadar dayandım. Şu an gözümü kapattım, vallahi gözüm rahatladı. Hala acıyor ama. Tersten level'ın kaç? 22. Dın dınınıt. Neyse. İsmi devam ettir. Ayna, Zehra, Asel, Şevval, Lalisa. Üstteki bacı güzel mi? Bakayım bacı güzel mi? Gacı gacı. Gacı gacı. Vacı vacı. Ya turuncu amip git. Şu an kaç arkadaşın aktif? Arkadaşım yok. Aga be. Diamond'ın yanına 2 0 ekleyin. 12.600 yok. 1.268.000 oluyor. Yok hayır. Matematik hocam beni dövecek. 12.600 126.800. Aynen abi. Seviyen yaşın olsaydı 22 yaş güzel yaş. Çevrimiçi arkadaşlarının durumunu. Peki. Kontrol her şeyden önemlidir. Bu arada 10 dakika limitimize de girmişiz gençler. O zaman abi şu anda gençler şifremiz gözüktü ekranın bir yerinde. Yani gözüktü derken video içerisinde gençler ekranın bir yerisini göster. Belki sohbet odasıydı, belki oyunlar şifremiz. Belki abi forumlardan bir kelimeydi, harf de onların yazdığından. Şifreyi gençler tahmin edenler abi yoruma yazsın. Bulmaya çalışanlar gençler yoruma yazsın abi. Bekliyorum hepinizden. O zaman gençler izlediğiniz sağ olun. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın, takipte kalın ve bye bye.
Welcome meet my monsters. Oh, such a fine collection of stranger things.